Evet, hoş geldiniz. Bir diğer videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugün bu videonun konusu tesbih ve ekonomik durumlar. Evet, memleketin durumları herkese malum. Ekonomik şartlar bazı şeyleri durduruyor. Bazı şeyler askıda kalıyor, bazı şeyler duraksıyor. Ama tesbih öyle bir şey ki bazen durduramayabiliyoruz kendimizi. Hani ben bile durduramıyorum yani. Almak istemesem dahi güzel tesbih gördüğümde almak istiyorum ya da alıyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi bu videoyu çekme amacım piyasa hakkında, hem tesbih piyasası hakkında hem bir bilgilendirme, hem de eğer bu ara tesbih almayı düşünüyorsanız boşa düşmeyin, kandırılmayın. O sebeple bir video çekmek istedim. Şimdi bu tarz zamanlarda ben yaklaşık 7-8 yıldır bu işin içindeyim. Bu tarz zamanlardaki her zaman olan şeyler, özellikle malzeme konusunda ya da tesbih, özellikle kehribar çeşitleri olarak adlandırdığımız sıkma, ateş, damla tesbihler konusunda her zaman bir manipülasyon var. Yani daha fazla para kazanma, işte müşteriyi kandırarak alışverişe yöneltme gibi durumlar oluşabiliyor. İşte özellikle hani internet dolandırıcıları bu işten bayağı bir insanın canını yaktı. Neden? İşte 3 tesbih, işte Osmanlı tesbih, işte kupa tesbih, işte özellikle hani oltuda ya da işte toz kehribarda işte sıkma deyip toz kehribar gönderilen zamanlar oldu. Böyle zamanlarda aşırı dikkat etmek lazım. Yani ucuz etin suyu her zaman yavan olur. Onu bir kere kafanıza yazın. Bir diğer durumda olmayan malın, yani işte Osmanlı olmayan bir tesbihin Osmanlıymış gibi Osmanlı'dan böyle minimum fiyatlara, yani makul fiyatlar, işte tesbih Osmanlı'da yani aslında değil ne, hani Osmanlı'da ama 1000 lira ya da 2000 lira, 5000 lira, 3000 lira, işte neyse. Osmanlı'da işte 5000 lira, Osmanlı'da işte 10.000 lira, şu kadar gramajı, şu kadar eski malzeme vesaire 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 uzar gider.
Bu gibi durumlara maruz kalmamak için, dolayısıyla kandırılmamak için öncelikle malzemeyi tahlil etmeniz lazım. O da neyle olur? İşte belli bilgi, tecrübe ve donanım kazanarak olur. Eğer hani sürekli alışveriş yapıyorsanız ya da işte belli bir koleksiyon seviyesine ulaşmışsanız bunları yemeyeceksinizdir. Ama ne var? İşte dedim ya, tesbih işte bir şey yapıyor böyle görünce. Ya işte kesimi güzel, rengi güzel, işte şöyle olur, böyle olur hesabı bir kucaklıyor insanı. Yanılabiliyoruz arada bir. Yani işte işe ilk başladığımız zamanlar yani ben de yanıldığım zamanlar oldu. Vesaire vesaire. O sebeple önce dikkatli olmak lazım. Yani işte ucuz etin suyu yavan olur. Öncelikle buna dikkat edin. Ayrıyetten işte Osmanlı değil de Osmanlıymış gibi olan tesbihlere makul fiyatlı Osmanlı mı değil mi tereddütlü yaklaşın. Eğer Osmanlı alışverişi yapıyorsanız. Yapmıyorsanız eski olarak sunulan malzemelerde detaylıca tesbihin tahlilini yapın. Öyle alışveriş yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Video konusunda yorum, eleştiri, görüş, herhangi bir şey arz etmek isterseniz yorumlar açık. Kanala abone değilseniz abone olabilir. Diğer videolarımı da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.